Nasıl biz başkasının yerine geldiysek, nasıl üç ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra, üç sene sonra bir değişiklik olup biz de gideceksek, ben şöyle izah ediyorum arkadaşlara. Raif abi, ev sahibi devlet. Biz memuruz. Ev sahibimiz devlet. Tayyip Bey de devlet memuru. Tayyip Bey de öldüğü zaman altı yüz elli emekli sandığından maaş alacak. Eşi ve çocukları. Ev sahibi devlet. Ev sahibi devlet. Bizler devletin memurlarıyız. İl müdürleri, valiler, kaymakamlar. Asıl ev sahibi devlet. Bizim bize de öyle derdi eski büyüklerimiz, belediye başkanlığı çalıştığım zaman Erol Bey çok kullanırdı o lafı. Koltuğa oturduğunuz gün, koltuktan kalktığınız günün ihtimali var. Oturduğun her günün kalkma ihtimali olduğun bir koltuk o. Ama oturmazsan, oturmadığım için kalkma ihtimalim de yok. Benim değil ki. Ko- benim koltuğum evimdeki koltuk. Benim kendi evimdeki koltuk benim koltuğum. Ben şu anda sadece ceketle çalışıyorum kurumda. Benim hiçbir özel bir şeyim yok. Kurumumda hiçbir özel bir aletim, özel bir eşyam yok. Yarın gittiğim anda sadece ceketle giderim. Çekmecelerimde de bana ait hiçbir şey yok. Çünkü ev sahibi devlet.